Atatürk Caddesi Vali Göbeği'ne bu enkazdan şu ana kadar altı kişi çıkarılmış. Halen içeride canlı olduğu düşüncesiyle arama yapılıyor. Sesler duyulmuş. Hemen karşısındaki binada da zaten dört kişinin olduğu söylenmişti.
Yapıyorsanız şeyi de söyleyin oraya. Devletin burada olmadığını da söyleyin. Yani şu anda yirmi dört saat geçtiği halde devletimiz şu anda burada yok bizim.
Ustam şuraya geçsene hadi.
Yani şurada elli kişi var, burada elli kişi var.
İleri gideceğiz.
Yani çoğu canlı bunların. Ama yirmi dört saat geçtiği halde ne afad var, ne bilmem ne var. Hiçbiri yok.
Evet.
Ya böyle bir rezillik olmaz yani. Ondan sonra çıkıyorlar, biz devletiz, biz hükümetiz diyorlar. Lanet olsun böyle hükümete, lanet olsun böyle devlete. Yazıktır ya. Şuradaki altı kişiyi kendi imkanlarımızla çıkartıyoruz. İki tanesi çocuk. Ya bu kadar vicdansızlık olur mu ya? Helikopter yok mu ya? A, yani afad buraya gelemiyor mu helikopterle?
Ne kadar süre sonra kurtarma ekipleri geldi buraya? Kaç saat sonra?
Gelmedi ki. Şu anda geldiler daha. Şu anda on dakika oluyor.
Daha yeni geldi.
Ya bu kadar olmaz ya.
Çok geçmiş olsun.
Yani yeter artık yani yeter. Ya buradaki insanların sesi çıkmıyor ya. Ya herkes kendine... Şurada canlılar var ya. Ya şuraya bakın ya. Biz, biz ya kendi çabamızla çıkarmaya çalışıyoruz.
Bu Faç Meydanı'na yakın yine İskenderun'da başka bir enkaz. Baktığınız zaman yan yana birçok apartmanın yıkıldığını görebileceksiniz. Burada bir, iki, üç tane iş makinesi var ama yurttaşların kendi çabalarıyla getirilmiş. Fakat öyle bir şey ki artık insanlar kendi başlarına umutlarını da kesmişler. Bayağı kepçelerle enkaza girmek durumunda kalmışlar kendilerince. Korkunç bir başı boşluk söz konusu. Ne afad, ne kolluk kuvveti, ne yetkili herhangi bir kimse, ne durumu bilen anlatabilecek herhangi bir insan var burada. Ee, bayağı insanlar kendi başlarına yakınlarını aramaya ve ya da ne yazık ki eğer kaybetmişlerse cenazelerini çıkartmaya çalışıyorlar. Gerçekten ne, ne, ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Hakikaten ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu daha şehre girdiğimizin onuncu dakikası karşılaştığımız ma- e, manzara. Her yere ulaştık diyenlere sadece şunu göstermek istiyorum. Sadece görebiliyor musun Ersan burayı? Bir yaklaş.
Bakın burada herhangi bir kurtarma çalışması yok. Burada resmen hafriyat çalışması var. O afad Başkanı da Cumhurbaşkanı da bu her yere ulaştık diye açıklama yapıyor ya. Her yere ulaştık dedikleri bu arkadaşlar. İşte kendi başlarına, kendi çabalarıyla iş yapmaya çalışan insanlar ve yapayalnız bir şehir. Buyurun, onlara da izletelim.
İş makineleri kim tarafından getirildi?
Yurttaşların kendileri tarafından getirildi iş makineleri buraya. Hiç kimse iş makinesi falan göndermiyor. Zaten kurtarma ekibi de yok, afad da yok. Hiç kimse yok.